Herkese tekrardan merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber evet biraz Brawl Stars oynayacağız. Kupa falan kasacağız. Ne bileyim öyle normal video yüklemeye şey yaptım. He bir de şey ben bir iki tane karakter çıkarmış olabilirim arkadaşlar. <laughs> Abi ölmedi ya. Çok kötü oynadığımın farkındayım arkadaşlar. Bana yorumlardan işlemeyin. Aa öldü. Dur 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 hemen alalım. Tamam dalıp öldüreceğim. Kolaydı. Takım arkadaşın gelmesini bekleyeyim biraz. Tamam. Aha. Bunu öldürdüm ben kesin. Hayır be. Oha 80 canı kalmış. Allah'tan ölmemiş he. Yorumlarda beni linçlemez inşallah takım arkadaşım da. Neyse. Tamamdır, 0 yüküz baştan başlamış gibi olduk ama bunlar bizi öldürür. Çok rahat. <laughs> Çok rahat dediğim gibi. İkinci olduk, iyi. İyi. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Biraz saçma söyledim bir şeyler ama neyse. Şu Gale'i alalım. Surge de kolay ya. Surge'ü de alırız. Tamam, o bayağı büyük kastık, tamam. Şimdi orta bizim elimizde. Şu şeyi orada. Dalalım. Tamam aldım bir tane Shelly'yi. Shelly diyorsam. Ne aldık ya biz? Daryl mı falan mı bir şey aldık ama. Unuttum ya. Çok düşman alırız biliyorsunuz. Tamam, orta bizde iyi. Şu tarafta da şeyler olabilir. Birileri ama. Ha arkadaşlar Burak'la videoların devamı gelmesini istiyorsanız like. Zaten gelecek de siz yine de atın. Daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da tabi. Ama öldü. Ha, şurada şöyle duracağım kendime göster. Aha. Öldürdüm sizi. Aa! Shelly'nin ultisi bu kadar mı?
Arkadaşlar Shelly'e siz olun, yaklaşmayın. Celal'den tavsiyeler verin. Tik alacağım. Tik iyi gidiyor. Ya da Shelly'e de alabilirim bu arada. Shelly'yi. Shelly'nin hiç kostüm yok ya. Gerçi benim hangi karakterimde var ki? Sadece bir tek Bo'da var sanırım, o kadar. Piper'da var. Brock'ta var falan. Tabi onlar da beleş olduğu için. Aldım onu. Tamam. Selam. Uy, çok iyi ama ya. Şunu kırsın kanka. Oo, siz savaşın böyle devam edin değil mi? Hayır, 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 hayır. Neyse. Öldük ama artık idare edeceğiz. Evet arkadaşlar, devam edelim. Çok iyi oynamayabilirim. Siz bana yorumlarda bir iki taktik verirseniz çok sevinirim. Biraz susuyorum oyuna odaklanmak için ama. Dur. Şimdi. Oo, Mortis, Mortis, Mortis. Tamam, ben bu takımı alırım. Rahat alırım. Evet, alırmışım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada siz de ben böyle beklerken 2 saniye bak, neredeyse bir 5-10 saniyenizi alıyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrar söyleyeyim. Tamam, bundan sonra söylemeyeceğim. Çok baydırmayayım size. He, 10 yüklü Tara. Sizi gözü kapalı alır. Kaçtım bu arada. Ah! Hayır be. Tamam. Tek umudumuz vardı. O da gitti. Ay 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 ay. Oğlum hayır. Buradan kurtarırsam var ya. Aha, öldük. Çok güzel. Ya kurtarıyordum ya.
Oradaki şey 8 bit beni zorladı. Orada vuruşlarını yapmasaydı ben kaçmıştım bile. Devam edelim. Evet. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şimdi. Nereye gitsek? Evet arkadaşlar, devam. Ulti atayım şöyle. Ultimi çok seviyorum. Oy. Aha tamam, bunu da attık, tamam o öldü. Ve sonra bitiyor mu oyun? Evet. Çok iyiydi. Evet, neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.